Değerli seyircilerimiz, yeşil ve kara bölücüler Avrupa'da yaşayan bu güzel insanların dini inançlarını kullanarak bölmeye ve karanlık amaçları doğrultusunda kullanmaya çalışıyorlar. Bu menfaat çevreleri kutsal dinimizi kullanıyorlar. Allah'ın evi camilere politika sokuyorlar.
Araştırmaya Frankfurt'tan başlıyoruz. Burada otuz bin Türk yaşıyor. Her sokakta bir Türk göreceğiniz gibi her mahallede de bir cami görürsünüz burada. Diyanet Başkanlığı'nın dışında birçok cami çeşitli derneklere bağlı. İlk olarak yasa dışı bir derneğin camiine gidiyoruz. Burası Köln ve Karases'in yatağı Ulu Camii. Bu camiye yaklaşırken gözünüze önce yeşil bir flama çarpar. Avludan içeri giriyoruz. Karases'in müritleri karşılıyor bizi. Devlet televizyonu olduğumuzu söyleyince çekime izin vermediler. Bu karara direnmek istemedik ve avlu dışına çıktık. Dışarıda tarikatın bir üyesi karşıladı bizi.
Bu camilerde farklı farklı e, görüşler var.
Görüşler var. Evet.
Sizin bu camide de farklı bir görüş var. Benim anlamadığım şu var. Mesela burada Süleymancıların camisi var.
Evet.
Burada bazı yine milli görüşçülerin camii, Diyanet'in var.
Milli Görüşü var, Diyanet'in var vesaire vesaire. Evet.
Peki siz onlardan nasıl farklısınız?
Şimdi şimdi
Onlarla neden birlik olmuyorsunuz? Neden aynı camiyi kullanmıyorsunuz? Aynı camide ibadet yapmıyorsunuz?
şimdi kardeş, cami deyince akla gelen şey Allah'ın evi demektir. Hiç kimsenin biz e, yani bir sefer dini e, inanca karşı ters düşecek hareket olduğu zaman e, dindar olan taraf tabii ki karşı çıkar. Müslüman yanlışla doğru ikisi bir arada yürümez. Çünkü doğru daima doğrudur. Neden doğrudur? İnancımız doğrultusundadır. Şimdi e,
Sizin onlardan farklı tarafınız ne efendim?
bizim farklı bizim fa şimdi ben farklı tarafla Allah muhafazana kendimi farklı görürsem burada bir günah etmiş olurum.
Onların sizden farklı tarafı ne?
Durup dururken ben şöyle bir farklıyım diyemez. Biz gerçekten altı bin altı yüz altmış altı ayeti bizim başımıza hoca tayin ettiğimiz adamlara çekinmeden söyleyeceksin. Farklı tarafımız bu.
Onlar söylemiyorlar mı acaba?
Onlar söylüyorlarsa bir tarafta da başka tarafa kayıyorlar yani.
Ne gibi?
Mesela e, diyelim ki hayır mesela o kardeşlere de bir şey kimse şimdi şimdi şu var.
Milli görüşçüler mesela. Yahut Süleymancılar.
Ben şunu diyorum ki Allah hepimize hidayet şuuru ihsan eylesin.
Efendim bu camilerimizin böyle ayrı ayrı cemiyetler elinde, dernekler elinde olması doğru mudur size göre?
Ben şunu söyleyeyim.
Bu ayrılıktır değil mi efendim?
Ayrılıktır. Devletin doğru değildir.
Doğru mudur efendim?
Doğru değildir.
Şimdi bu parçalanmanın faydasına inanıyor musunuz efendim?
Kesinlikle inanmıyorum.
Neden acaba birleşmiyorsunuz?
İnşallah birleşeceğiz. Bu dağınıklar birleşmeli, birleşmeye delalettir. İnşallah birleşilecektir. Mutlaka birleşilecektir.
Başka çaresi yoktur diyorsun.
Başka çare mümkün değil ya.
Bu yolun yanlış olduğunu biliyorsunuz.
Benim cennet tabii yanlış ya, tabii yanlış.
Cami cemaatlerinin bölünmesini bir türlü içine sindiremeyen bu vatandaşımız ister istemez yeşil tehlikeyi simgeleyen flamanın gölgesine sığınırcasına camiye girdi. Şimdi de Frankfurt'ta Süleymancılar diye adlandırılan bir camiye giriyoruz.
Özellikle Frankfurt içinde sekiz tane cami var. Bunlardan iki tanesi Diyanet'in, diğerleri de özel derneklerin camisi. Siz de bunlardan bir tanesiniz. Özelliğinizi anlatır mısınız lütfen?
Hocalarımızı yetiştiren, beni, beni yetiştiren mesela hocalarım Hacı Süleyman ismindeki büyük bir zattan ders okumuşlar. Onlar ona çok ciddi saygı duyuyorlar. Ben de hocalarımın hocası olması itibariyle ve memleketimize de dine büyük hizmetleri dokunması itibariyle çok saygı duyduğum bir insandır. Oradaki hocalarımızla kalbi bağımız vardır. Onlarla devamlı bir muhabbet içerisindeyiz.
Şu anda irtibat halindesiniz.
Ta, hayır, irtibat halinde değiliz. Şöyle değiliz. Onlarla organik bir bağımız yoktur.
Organik bir bağınız var. Sekiz tane ayrı cemaat ve sekiz tane ayrı caminin olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi camilerin çok olmasını keşke on altı tane olsaydı. Ancak cemaatlerin ayrılığına sıra gelince cemaatlerin iki e, kategoride değerlendirelim. Bir tanesi tamamen dini hizmet veren ve hiçbir politikaya bulaşmayan e, bir e, cemaat. Diğeri de arkadaşlar her ne kadar dini anlatırken orijinaline bağlı olarak anlatıyorsa dahi e, zaman zaman politikaya bulaştığını inkar etsek dahi bu, bulaşmış bu arkadaşlar. İsterdik ki bu arkadaşlar e, politika mevzunu dini hizmetlerle bir araya getirmeselerdi. Milli görüş ve diğer politik görüş sahibi olan arkadaşlarla aramızda küskünlük olmamıştır. Bizi onlar küsüp ve hücum etmişlerdi. Sebebi ise neden onların arzu ettiği partiye oy vermediğimiz için, neden onların siyasi görüşünde olmadığımız içindir. Yoksa biz neden İslam'ın şartını beş diyoruz da onlar altı diyor diye böyle bir ayrı gayrılığımız yoktur. Politiktir.
Bu küskünlük hala devam ediyor mu efendim?
Tahmin etmiyorum çünkü neden artık köprünün altından epey sular geçti. Bundan sonra herkes e, takkesini önüne koyup iyi düşünmeli.
Peki efendim, acaba Diyanet İşleri Başkanlığımız bu camiye bir hoca atarsa siz nasıl karşılarsınız?
Biz Diyanet Teşkilatı'nda beğendiğimiz, hizmetine inandığımız, yarın hizmet edebileceğine gönül verdiğimiz insanları evvela getirelim. Onların tayin etmesine lüzum yok, parasını biz öderiz.
Ama siz seçeceksiniz tabii.
Tabii seçmeliyiz. Seçmeliyiz. Neden seçmeliyiz? Bugün artık biz bir özel sektörüz. Rica ederim. Devletten emekli olmuş bir memurdan genel müdür yaparım ama becerikli olanını yaparım. Yani her devlet memurunu da alıp gelip genel müdür yapma. Bunu da takdir edersiniz.
Süleyman Hilmi Tunahan'ın tarikatına mensup bu kişiler sakal bırakmazlar ve kendilerinden başkasını Müslüman kabul etmezler.
Burası da Milli Görüşçülerin kurduğu İyi Ahlak Cemiyeti'ne bağlı Fatih Hamidiye Camii.
Cemaatlarımızın bölündüğünü görüyoruz efendim. Bu konuda ne dersiniz?
Efendim biz İslami cemiyetlerin bölündüğünü görmüyoruz. bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri bu cemiyetler aynı İslami faaliyeti yapıyorlar. Bölünen cemiyetleri biz zaten kabul etmiyoruz bölünmüş cemiyet olarak. Bir altı tane saydım. Bizim cemiyetimizin kayesinde, bizim cemiyetimizin doğrultusunda hizmet yapan cemiyetler bölünmemiştir. Aynı hizmeti yapıyorlar.
Madem ki Türkiye Cumhuriyeti bir hükümet, neden bu kadar parti kuruldu? Yarın ben de bir parti kuracağım. Bu bundandır. Şimdi insan kısım kısım, yer damar damar. İnsanın fitratında vardır. İlle benim sandalyemde olsun diyecesine.
Bu camilerin dışında olması gerekmez mi bu tip e, politik çalışma?
Her insanın bir görüşü vardır. Sizin de bir görüşünüz vardır. Belki sen Demokrat Parti olursan, ben de olurum Selamet Partisi. Bir bu suç değildir. Yalnız cemiyetimiz toplu halde böyle bir fikirde değildir.
Din adamlarımızın siyasete girmesi, siyasete karışması doğru mudur acaba?
E, tabii ki din adamlarımızın da siyasete karışması, siyasete girmesi doğrudur.
Açık açık politikanın içinde olduklarını söylemekten çekinmiyorlar. Almanya'daki camilerde açıkça politika üretiyorlar. Şimdi de Diyanet Başkanlığı'na bağlı bir camideyiz.
Efendim bizim bildiğimize ve tespitlerimize göre bazı dernekler e, çok değişik amaçlarla bu camilerimizde hizmet veriyormuş. Bu konuda sizin bilginiz var mı?
Efendim e, bizim derneklerin dışındaki dernekler e, belki duyduğumuza göre, yap, yapmış olduğum tespitlere göre bazı siyasi faaliyetler yapmaktadırlar. Ama bizim bünyemizdeki derneklerin böyle bir konumu yoktur. E, o derneklerle beraber e, böyle bir siyasi faaliyeti yapmadığımız için e, ne derece ileride olduklarında fazla bir malumatımız yoktur.
Bu camilere neden Diyanet İşleri Başkanlığımız gerekli din görevlisi atamıyor?
Hem Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, şu anda Avrupa'da e, e, yaklaşık Avustralya, Amerika dahil dokuz yüze yakın personelle hizmet veriyor. Kadro işleri özellikle bin dokuz yüz seksen yılından sonra verilmeye başlandığı için peyderpey bu kadrolar verilmekte. Ancak resmi görevli talebinde bulunan derneklere görevli verebilmek için Diyanet İşleri Başkanlığı faaliyet yürütmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı'na konsolosluklar kanalıyla resmen biz Diyanet'ten görevli talep ediyoruz, bize görevli verin diyen derneklerin talepleri Başbakanlık kanalıyla, Maliye Bakanlığı kanalıyla mutlaka tedarik edilip derneklerin ihtiyaçlarına cevap verilmeye gayret edilmektedir.
Almanya'da yedi yüz otuz din derneği var. Bunlardan dört yüz kırkı Diyanet Başkanlığı'na bağlı din görevlileri çalışıyor. Tam iki yüz doksan din görevlisi açığı var. iki yüz doksan cami ve cemaati tamamen çeşitli dernekler tarafından paylaşılmış durumda. Bu camilerde neler üretildiğini de sizler düşünün. Burası da Avrupa Türk İslam Birliği Camii. Avrupa'da yüz yirmi iki şubesi ve doksan üç camii var. Burası da Türk Federasyonu Camii. Şimdi de Bonn Büyükelçimiz Onur Öymen'le görüşelim.
Buradaki cemiyetlerimizin ve cemiyetlere bağlı olarak kurulmuş olan camilerimizdeki durum bizi son derece etkiledi ve üzdü. Siz bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Nedir efendim bu durum?
Bazı cami derneklerini belli siyasi görüşler istikametinde etkileme yolunda e, girişimler olduğunu biliyoruz.
Acaba bu konuda bir tedbir düşünülebilir mi efendim? Mesela böyle camilerimize <clears throat> Diyanetimizin e, buraya göndereceği e, din adamlarımız kanalıyla ibadetlerinin gerçekleştirilmesi olamaz mı?
Şimdi e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Almanya'ya daha fazla din görevlisi göndermesi ihtiyacını biz her vesileyle dile getiriyoruz. Çünkü demin sözünü ettiğim DİTİB'e bağlı derneklerin de e, en azından iki yüz tanesinde, iki yüz elli tanesinde din görevlimiz yok. O bakımdan bazen bir din görevlimiz iki camide, üç camide görev yapmak zorunda kalıyor. O bakımdan da daha fazla iyi yetişmiş, Türkiye'nin laik anayasal düzenine bağlı, yüksek eğitim görmüş din görevlilerimize, aydın din adamlarımıza ihtiyacımız var. Daha fazla sayıda var. Ne kadar daha fazla, ne kadar çok sayıda din adamımız gelirse bu camilerde de hizmet etme imkanı o kadar artar. Fakat mesele sadece din görevlisiyle bitmiyor. Eğer sayıları çok az da olsa dini siyasete alet etmek için çalışan bazı gruplar var ise ki bunların olduğunu saklamamak gerekir. Sadece din görevlisi göndererek bunları ıslah etmenin kolay olmayacağı açıktır.
Bir fayda sağlamayacağını.
Çünkü bunlar Alman yasalarındaki bazı boşluklardan da yararlanıyorlar. Mesela bir tanesi Türk anayasa sistemine aykırı olarak kendisini çıktı bazı Alman Müslümanlarının da desteğiyle Şeyhülislam ilan etti. Böyle bir makam yok Türkiye'de, böyle müessese yok Türkiye'de. Ama Alman yasalarına göre bir insan kendini Şeyhülislam ilan etti diye cezaya tabi değil. Bunun müeyyidesi yok. O bakımdan bu gibi yasa boşluklarından yararlanıyorlar. Fakat bunlara karşı bizim en büyük güvencemiz Türk vatandaşlarının sağduyusudur, aklı selimidir. Ve bundan şimdiye kadar da dediğim gibi hiç yanılmadık buna güvenmekte, vatandaşlarımızın sağduyusuna güvenmekte hiç yanılmadık.
Cemalettin Kaplan ve gerici tarikatı bugün Almanya'da birçok gencimize çengel atmaya çalışıyor. Bu sapık düşüncenin kurbanları da giderek çoğalıyor.
Sayın seyircilerimiz, kara sesler bir gencimizi bile kandırsa büyük kayıp. Ama bu çirkin din tüccarlarını biz durup dururken reklam etmedik mi? Bazı televizyonlar üç yüz elli sapık müridi olan bu menfaat topluluğunu günlerce reklam etmediler mi? Acaba bizimle neden röportaj yapmayı kabul etmediler? Çünkü biz onlara açık açık Atatürk milliyetçisi olduğumuzu ve laik düzeni sonuna kadar koruyup kollayacağımızı söyledik. E tabii kabul etmezler. Biz diğer televizyon ekiplerini neden ve nasıl kabul ettiklerini bilemiyoruz. Değerli seyircilerimiz, kesinlikle inanınız. Kara Ses'in üç yüz elli civarında bölücü müridi var. Göreceksiniz kısa süre içinde onlar da dağılacaktır. Biz buna eminiz. Yeter ki bazı televizyonlar reklamdan vazgeçsinler. Onun dışındaki dernek camilerine giden işçilerimiz laik düzene inanmış, vatanına, bayrağına bağlı insanlar. Tümüyle bu işçilerimiz öncelikle Türk ve Müslüman olduklarını açık açık dile getirmekten gurur duyuyorlar. Bizim duyurmak istediğimiz bugünlerde birçok dernek camiinde bolca politika üretilmeye başlamasıdır. Vatanperver işçilerimizin bölücülerin tuzağına düşmesinden korkarız.